Evet, e, e, herkese merhabalar. E, tabii e, ülke siyasetimiz e, sürpriz, ülke siyasetimizde sürprizler bitmiyor. E, yani her an e, farklı bir gelişme yaşanabiliyor. E, bugün gün boyunca meclisin toplanamayacağını, hükümetin nisap, e, nisabı olmadığını ifade etmiştik. Tabii e, yirmi altı sayısına e, Bertan Bey'in e, istifası sonrası hükümetin e, nisabı yirmi altıya düşmüştü. yirmi yedi olan sayı e, bağımsızların da desteğiyle yirmi altıya düşmüştü. Ve e, Serdar Bey'in de bugün artık e, hükümete nisap desteği vermeyeceği e, iddia edildi. Ben Serdar Bey'in de desteğini kaybeden hükümet yirmi beş sayısına düşerek çoğunluğunu yitirip e, nisap konusunda tamamen meclis kilitlenmişti, muhalefete destek vermediği için. Tabii gün boyunca e, arayışlar, e, nisap için çeşitli arayışlarla oldu. Şu şekilde e, hükümet artık e, yolun sonuna geldiğini bir nevi anladığı için muhalefette uzlaşı masasına oturdu. E, fakat e, gerçekleştirilen toplantılarda da e, maalesef danışma kurulu toplantısından da bir olumlu sonuç çıkmadı. E, muhalefetle uzlaşı sağlanamadı. Fakat e, her şey bitti. Bugün e, meclis toplanamıyor derken bir anda sürpriz bir e, haber geldi bizlere. E, Sayın Bertan Zaroğlu'nun e, hükümete nisap konusunda destek vereceği e, söylendi. Tabii kendisi Sayın Bertan Zaroğlu, Milletin Partisi Genel Başkanı Sayın Bertan Zaroğlu yanımızda. E, kendisinden alalım. E, nasıl oldu bu gelişme? E, evet Bertan Bey, söz sizde.
Evet, teşekkür ederim bu fırsat için. Ee, şimdi bugün sabah saatlerinde yine sizlerle karşılaştık burada. Ee, meclise geldik. Mecliste durumu şu şekilde ifade ettik. Biz hiçbir şekilde, yani Serdar Bey'in de aynı durumu vardı. Hiçbir şekilde bu hükümete destek vermeyeceğiz. Asla desteğimiz olmayacak.
Evet.
Gerekçelerimizi de defaatle anlattık. Ben bu kirin ortağı olmayacağım.
Dolayısıyla e, nisaba destek konusunda da hükümetin bizden destek istemesine karşılık e, onlara şu ifadede bulundum. Normal şartlarda hükümete nisap konusunda e, destek verebilecekken aslında seçim tarihi noktasında da altı Şubat e, konuşulan...
E, lafınızı kesiyorum ama e, yönetmenimden şey bilgisi aldım. Sesinizin e, az geldiği. Mikrofonu biraz yukarıya alırsak sanırım sorunu çözeriz. Evet, e, sayın yönetmen arkadaşım, şu an tamam mı sesleriniz acaba?
Evet, şimdi tamamsa, şu an tamamsa.
Evet, tamam, devam edebiliriz.
Evet, yani e, hükümet yetkililerinin benimle görüşme talebi olmuştu, basına açıklamıştım. Sayın Başbakan'la bir araya gelmiştik. Sayın Başbakan altı Şubat tarihi noktasında e, bize tamam erken seçim istiyoruz dedik kendisine. Bu hükümetin, hayır birkaç gündür basında yer alıyor zaten.
Bugün mü? Ha, pardon, pardon, evet, evet, evet.
Yani ben birkaç gündür açıklıyorum zaten bunları.
Evet.
E, dolayısıyla Sayın Başbakan da grubu da buna tamam dedi. Çünkü biz bu hükümetin gitmeyeceğini ifade ediyoruz. Halen de aynı şekilde aynı görüşteyim. Tabii buna binaen e, geldik meclise ve muhalefet liderleriyle görüşün dedik. Yani bizimle görüşmeyin, muhalefet liderleriyle görüşün. Muhalefet liderleriyle görüşmelerinde yine hükümetle muhalefetin e, ortak bir noktada buluşamadığını öğrendim. Ve telefon ettiler bana. E, arada uzlaşı yok. Lütfen gel nisaba destek ver. Ben de kesinlikle bu hükümetin hiçbir adımında yanında olmayacağımı daha önceden ifade, e, ifade ettiğim şekilde aynı noktada olduğumu söyledim. Yalnız muhalefetin uzlaşmaz tutumu, hükümetin e, ayak oyunlarıyla götürmeye çalıştığı bu süreç neticesinde bu ülkede ve bu ülkede olmayan binlerce insan mağdur durumda. Muhaceret affı konusunda. E, tabii hükümet birçok yasa getirmek istiyor ve e, birçok değişiklik yapmak istiyor. Ben de şunu söyledim kendilerine. M Y K'nın aldığı karar altı Şubat tarihi kararına eğer riayet edecekseniz ve onu getirecekseniz, erken seçim tarihini genel kurula getirecekseniz. İkinci madde olarak da muhaceret affını bugün geçirecekseniz bu iki maddeyi geçirmek şartı ile e, bugün nisaba destek verebileceğimi söyledim. Çünkü binlerce insan mağdur durumda bundan ve muhalefetin bu e, uzlaşmaz tutumu, hükümetin de bu yaptığı durum, yaşattığı bu durumlardan dolayı bir uzlaşı olmayacak ve bu süreç böyle kilitlenip gidecek. Ben de bu noktada e, bu iki maddeyi geçirmek şartıyla bugün gelebileceğimi söyledim ve geldim şimdi. Daha doğrusu içeride ben de ne olacağını bilmiyorum. Geçip onlarla konuşacağım.
Harici hiçbir durum, yani muhalefetin de e, seçim yasaklarını kısaltma arzusundalar. Bu sebeple anlaşamadık dediği noktada da aynı şekilde muhalefet gibi düşünüyorum. Asla böyle bir şeye müsaade etmeyiz. Ancak bu mağduriyetleri gidermek adına bugün buradayım. Binlerce insan şu anda bugün içeri geçtiğimizde geçecek kararı bekliyor ve ben onun için buradayım. Onun için geldim. Bunun haricinde hiçbir gündem maddesini, önümüze getirecekleri şeyi asla kabul etmiyorum. Bu hükümetin hiçbir şekilde destekçisi olmayacak.
E, geçen hafta da bunu konuşmuştuk. E, meclis kapanmadan önce bu yasanın e, muhaceret affının geçmesi bekleniyordu.
Evet.
E, fakat e, bekleniyordu. E, fakat e, e, toplanma için bu mümkün olmadı. Şimdi de tabii e, yine aynı şekilde meclis toplanamadığı için e, mağdur olan e, yüzlerce kişi mağduriyet, evet.
Yani binlerce insan var bu şekilde mağdur olan, yüzlerce değil binlerce insan var bu mağduriyeti yaşayan. Bu insanlara bu durumu yaşatmamak gerekiyor. Bu sebeple buradayım. Başka hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Dediğim gibi bu hükümetin atmış olduğu hiçbir adıma desteğim olmaz, olmayacaktır. Çünkü e, halkımıza yaşattıkları zulüm aslında ortadadır. Onun için dediğim gibi eğer şayet olacaksa bugün bu iki gündem maddesi haricinde hiçbir şeye desteğim asla olmayacak.
Ve sadece bugüne özel bu durum.
Ha, tabii ki, tabii ki.
Yani evet.
Sadece muhaceret affı için yani. Ve altı Şubat e, erken seçim tarihi için.
Ondan sonra nisaba desteği. Nisaba desteğiniz onun haricinde yok.
Asla onun haricinde yine kesinlikle yok. Yani e, bu hükümetle Bertan Zaroğlu'nun, Milletin Partisi'nin hiçbir ilgisi, alakası olamaz, olmayacak. Üstüne basa basa söylüyorum. E, aslında sorumlu bir milletvekilliği örneği gösteriyorum. Çünkü benim sorumluluğum halkın menfaatini ve çıkarını korumaktır. Bu hükümetin bu noktada tam tersi davranışları apaçık bir gerçektir. Bunun haricinde söylenebilecek hiçbir şey yok.
Tamamen e, mağduriyet, e, mağdur durumda olan, muhaceret e, affını bekleyen binlerce kişinin mağduriyetini gidermek için bugün buradasınız.
Başka, başka hiçbir şey için değil. Zaten yani önümüzdeki hafta içerisinde de yine <laughs> nisap arayacak olan kendileridir. Hiçbir şekilde e, bu muhaceret affı haricinde bizim uzlaşabileceğimiz başka hiçbir nokta yok. Bu da insanların mağduriyeti için.
Evet, sanırım şu an içeriden bekleniyorsunuz. E, <laughs> sizi bekliyorlar. Peki şunu sorayım, yani e, kesin mi yoksa içeride gidip görüş, bir görüşme?
Tabii ki şimdi e, şayet Meclis Genel Kurulu'na başka geçirmek istedikleri bir madde varsa asla böyle bir şeye tamam demiyorum. Çünkü ben aynı noktada duruyorum. Bu hükümete hiçbir şekilde desteğim olmayacağını geçen hafta ifade ettim. Ve e, uzlaşı içinde yine gerçekten sorumlu davrandık. Muhalefetle anlaşın dedik. Yani istesem hükümet muhalefete ihtiyaç duymaksızın benimle şu an gördüğünüz gibi anlaşabilir.
Evet.
Yani ben her türlü istesem istediğim şekilde istediğim kararlara e, önlerine koyarak e, istediğim şeyi yapmalarını arzu edebilirim. Ama bu hükümetin hiçbir şeyine tamam değilim. Bu sebeple muhalefetle anlaşın diyorum. Muhalefetle de anlaşamıyorlar. Muhalefet de ılımlı yanaşmıyor. Yani ılımlı yanaşsa ve bir seçim tarihi koysak şu anda bizim derdimiz nedir?
Bu hükümetin yönetemediği ve bir seçim tarihi koymak değil mi?
Evet.
Evet, biz bir tarih koyuyoruz işte. E daha ne isteniyor? Ben anlam veremiyorum gerçekten. Daha ne bekleniyor?
Ama e, evet.
Binlerce insan mağdur. Yani e, dolayısıyla e, bugün bu muhaceret yasasının kesinlikle geçmesi lazım.
Son olarak şunu da sormak isterim. E, muhalefetin e, bir önerisi oldu yani hükümete. E, altı Şubat tamam ama e, seçim yasakları seçim e, kararı alındığı andan itibaren.
O noktada aynı görüşteyiz muhalefetle. Şayet içeri geçtiğimde bana bunu yine önüme koyarlarsa asla yine desteğim yoktur. Yani bu mağduriyeti de, yani bu binlerce insanın mağduriyetinin sorumluluğu da tamamıyla hükümetin boynunun üstündedir. Artık onlar halka hesap versinler yani. Ama muhalefetle diğer konuda aynı görüşteyiz. Asla seçim yasakları noktasında e, onu düşürme gibi bir, e, onların planına alet olma gibi bir durumum asla olmaz yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
E, size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Evet. E, evet, e, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. E, az sonra e, yayınımıza devam edeceğiz. E, Sayın Tufan Erhürman'ı gördüm, C T P Genel Başkanı. E, Tufan Bey'i de yayınımıza alıp onunla da e, onunla görüşlerine başvurma, başvuracağız ki eğer müsaitse kendisi de. Şu anlık yayınımızı sonlandırıyoruz.